Merhaba sevgili çocuklar, masal severler. Periliçe'den Masallar kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir masalla karşınızdayım. Her zamanki gibi sizlerden gelen o mesajları, o güzel mesajları masalımın sonunda okuyacağım. Evet, ha, abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Teşekkür ederim. Bugünkü masalımızın adı Çılgın Dedemin Masal Makinesi kitabından Masal Ülkesinde Şenlik Var. Sara Gürbüz Özeren yazmış. Evet. Hazır mısınız? Başlıyorum. Masal ülkesinde şenlik var. Cemre ile Yiğit masal ülkesinde dolaşmaktan son derece mutluydular. Ne zaman masal makinesine binseler dünyanın en mutlu çocukları oluyorlardı. Bütün masal kahramanlarıyla dost olmuşlardı. Hepsi bu güzel küçük kızı ve afacan oğlanı seviyordu. Masallarına onları katmak ne hoş bir şeydi. Cemre ile Yiğit de masal kahramanlarıyla arkadaş olmaktan hoşnuttu. Ne öcüden ne de devden korkuyorlardı. Sevimli tavşanlar, kikirik sincaplar, kurnaz tilkiler, akılsız kargalar, çalışkan karıncalar, tembel cırcır böcekleri, zümrüdü anka kuşu, Keloğlan, padişah ve vezir, Cemre ile Yiğit'i dört gözle bekliyordu. Bereket versin masal makinesi bütün masal kahramanlarının yaşadığı ülkeleri biliyordu. Bir tuşuna dokunmak yeterdi. Hop, masal ülkesi. Sihirli fasulye, Rapunzel, kül kedisi, yedi cüceler, Cinderella birden ortaya çıkıveriyordu. Keloğlan'ın kel kafası, karganın kara tüyleri, tilkinin kopuk kuyruğu çok komikti. Çocuklar onları gördü mü gülmekten bayılıyorlardı. Ya şu dev anasına ne demeli? O bile bizim masal makinesinin iki afacan yolcusunu sevgiyle karşılıyor, en güzel çikolatalarını sunuyordu. Cemre, çılgın dedenin tonton yanağına bir öpücük kondurdu. İyi ki varsın dedeciğim, dedi. Sen olmasan masal ülkesine bizi kim götürürdü? Aynı şeyi Yiğit de yaptı. Çılgın dede çocukları neşeli görünce pek sevindi. Aslan parçaları, dedi gülerek. Yarın sizi yine masal ülkesine götüreyim. İster misiniz? Çocuklar heyecanla zıpladılar. İsteriz. Pekala. Bu akşam erkenden yataklarınıza gidin ve uyuyun. Çünkü yarın çok heyecanlı bir gün olacak.
Biraz daha kalamaz mıyız dedeciğim? Anlaşılan Cemre'nin uyumaya niyeti yoktu. Bu sorunun cevabını Bilge Hanım verdi. Erken yatmazsan masal ülkesine gidemezsin. İki çocuk, "İyi geceler Bilge anne, iyi geceler Akif dede" diyerek odalarına çıktılar. Yarın çıkacakları şahane yolculuktan önce uyuyup enerji toplamaları gerekiyordu. Masal makinesinin yumuşak koltuklarına oturduklarında heyecandan duramıyorlardı. Çılgın dede makineyi çalıştırmadan önce çocuklara döndü ve şöyle dedi. Bugün hangi masal ülkesine gidileceğine ben karar vereceğim. Cemre suratını astı. Çünkü masal makinesinin panelindeki butona dokunmayı çok seviyordu. Hadi ama Cemre, dedi çılgın dede. Göreceksin, çok güzel bir ülkeye gideceğiz. Yiğit, ağlayanlarla gülen ayvada olacak mı? Diye sordu. Çılgın dede kıs kıs gülerek, söyleyemem. Azıcık sabırlı olun bakalım. Derken masal makinesi hareket etti. Gök kuşağının renkleriyle boyandığı için yeryüzünde kalan bütün çocuklar ona hayrandı. Arkasından el sallıyor, çığlıklar atıyorlardı. Hiç şüphesiz bütün çocuklar o makinenin içinde olmak ve masal ülkelerine gitmek isterdi. Bu bakımdan Cemre ile Yiğit bu dünyanın en şanslı çocuklarıydı. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler, altı ay bir yaz gittiler. Gerçekten de bu kez yolculuk pek uzun sürdü. Çocuklar sabırsızlandılar. Hatta Yiğit bir ara uyuyakaldı. Yine de çılgın dedenin dediği masal ülkesine gelmediler. Cemre, "Dedeciğim geri dönelim" diyecekti ki masal makinesi bir ormanın ortasına iniverdi. Burası uçsuz bucaksız bir ormandı. Öyle yüksek ağaçlar vardı ki çocuklar tepelerini göremiyorlardı. Öteki ormanların hiçbirine benzemiyordu. Çılgın dede, ben sizi burada bekleyeceğim. Dilediğiniz gibi gezin, eğlenin, dedi. Cemre ile Yiğit el ele tutuşup ağaçların arasında dolaşmaya başladılar. Dallarda hiç görmedikleri kuşlar, ağaçlarda hiç tanımadıkları yemişler vardı. Gerçekten de burası garip bir ormandı. Yürüdüler, yürüdüler. Bir su sesi duyup o tarafa gittiler. Çok geçmeden şırıl şırıl akan bir dereyle karşılaştılar.
Derenin iki yanında uçsuz bucaksız çayırlar uzanıyordu. Az dikkat edince ileride tahtadan yapılmış bir kulübe olduğunu gördüler. Derenin üzerindeki asma köprüden geçerek o kulübeye doğru koştular. Burası mini minnacık bir kulübeydi. Kapısından bir çocuk ancak geçebiliyordu. Önce Yiğit girdi içeri, arkasından da Cemre. Ha, İkisinin de şaşkınlıktan ağızları bir karış açık kalmıştı. Çünkü içeride dünya güzeli bir kız uyuyordu. Fakat uzandığı yatak ona pek küçük gelmişti. Bu yüzden ayaklarını öteki küçük aya Bu yüzden ayaklarını öteki küçük yatağa uzatmıştı. Cemre elini dudaklarına götürerek sus işareti yaptı. O güzel kızı uyandırmaktan korkuyordu. İkisi de ayak uçlarına basarak yavaşça dışarı çıktılar. Az ilerideki tahta sıranın üzerine oturacaklardı ki aşağıdan bir ses duydular. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Var mı bizde yan bakan, hey yan bakan. Aa, şarkıyı söyleyenler yedi cücelerdi. Cemre onları görünce, ay ne harika. Biz yedi cücelerle Pamuk Prenses'in ormanındayız. İşte düşünceli, tembel, uykucu, bak bak. Ha, Yiğit de görmüştü onları. Yedi cüceler tek sıra halinde gelip kulübelerine girdiler. Hii, ne harika diye çığlık attı Cemre. Yiğit eliyle ağaçların arasını göstererek, bu kadar sevinme. İşte kötü kraliçe geliyor. Hem de sihirli elmalarıyla. Çabuk kaçalım dedi Cemre. İki çocuk el ele tutuşup kaçtılar. Kötü kraliçe onları görmeden uzaklaştılar. Derin bir nefes aldıklarında bir çağlayanın önüne gelmişlerdi. Yüksek yüksek kayaların arasında kuleye benzer bir yapı gördüler. Bir şato kulesi olmalıydı. Yakından bakmak için kayalara tırmandılar. Kulenin penceresinden bir kız uzun saçlarını aşağı sarkıtmıştı. Yiğit haykırdı. Rapunzel'in şatosu. Rapunzel Yiğit'in sesini duydu. Aa, ben sizi tanıyorum dedi sevgiyle. Siz masal makinesinin yolcuları olan çocuklarsınız. Cemre sevinçten uçabilirdi. Rapunzel'le konuşmak ne harikaydı. İsterseniz yanıma gelebilirsiniz dedi Rapunzel. Bu gerçekten de nazik bir teklifti ama tam o sırada oradan geçmekte olan bir araba çocukların dikkatini dağıttı. Çünkü bu bildiğimiz arabalardan değildi. Tıpkı bir bal kabağına benziyordu.
İki yağız atın çektiği araba hızla uzaklaştı. Tuhaf, dedi Cemre. Hiç böyle araba görmemiştim. Yiğit, o bir bal kabağı akıllım. İçindeki de kül kedisiydi. Aa, sahi mi? Saraya mı gidiyorlar? Evet. Biz de gidelim. Ne olur biz de gidelim. Çocuklar arabanın peşinden koştular. At arabası hızlı gidiyordu. Sürücüsü de bir tuhaftı. Cemre ile Yiğit arabaya ulaşmak için kestirmeden gittiler. Tepeden aşağı koştular ve düz bir yola indiler. Bu yol kralın sarayına gidiyordu. Hiç durmadan koştular. Balkabağı fayton sarayın önünde durduğu sırada çocuklar da sarayın kapısına geldiler. İçerisi kalabalıktı. Muhteşem giyimli kızlar prensin önünden geçiyorlardı. O sırada kül kedisi salona girdi ve sanki oraya güneş doğdu. Prens kül kedisini görür görmez ayağa kalktı. Çocuklar o harika gösteriyi sonuna kadar izleyemediler. Çünkü az ileride bir eşek, bir köpek ve bir kedi birlikte yürüyordu. Yiğit onları görmüş, Cemre'yi çekiştirmeye başlamıştı. Bremen mızıkacıları, Bremen mızıkacıları deyip duruyordu. Kül kedisini sarayın salonunda bırakıp Bremen mızıkacılarına doğru koştular. Yanına vardıklarında Cemre burun kıvırdı. Yanılıyorsun Yiğit. Bunlar Bremen mızıkacıları olamaz. Neden? Çünkü içlerinde horoz yok. Onları takip edersek horozu da görürüz. Eşek, köpek ve kedi önde, masal makinesinin yolcuları olan çocuklar arkada yürüdüler. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler, gide gide bir ağacın altına geldiler. Ağacın dalına bir horoz tünemişti. Peş peşe giden hayvanları görünce, "Nereye böyle?" dedi eşek. Sorma horoz kardeş, kocayınca sahibim beni kapı dışarı etti. Oysa ona ne çok yük taşımıştım. Üzüntümden aldım başımı gidiyorum. Yolda dostum köpeğe rastladım. Sözü köpek aldı. Ah ah dedi. Bunca yıldır sahibimin kapısını bekledim. Kocayınca gözden düştüm. Beni kapı dışarı ettiler. Gururum kırıldı. Üzgün üzgün dolaşırken eşek kardeşe rastladım. Kedi mırnav dedi. Bıyıklarını yaladıktan sonra söze başladı. Benim durumum da bunlardan farklı değil. İhtiyarlayınca farelerle başa çıkamaz oldum. Sahibim beni başından attı. İyi ki bu arkadaşlara rastladım. Horoz uzun uzun öttü. Ah ne tesadüf. Beni de dışarı attılar. Kümese yeni bir efendi almışlar. Evsiz barksız kaldım. İzin verirseniz ben de sizinle geleyim.
Bremen mızıkacıları tamamlanmıştı. Yola çıktılar. Bizim meraklı çocuklar da peşlerinden gide gide bir şatoya geldiler. İçeride haydutlar eğleniyordu. Cemre daha önce kırk haramileri görmüş ve çok korkmuştu. Bremen mızıkacılarıyla kalırlarsa başlarının derde girmesinden çekiniyordu. Gidelim lütfen, dedi. Yiğit de haydutlarla uğraşmak istemiyordu. Yeniden yola çıktılar. Ağaçların arasındaki bir patikadan gittiler. Yerde küçük ayak izleri vardı. Ormanda yalnız değiliz, dedi Yiğit. Sahi mi? Diye sordu Cemre. Gözlerini iri iri açmıştı. Bu yoldan iki çocuk geçmiş. Cemre Yiğit'in gösterdiği ayak izlerine baktı. Ha evet, sahiden de iki ayak izi vardı. İzleri takip edersek çocukları bulabiliriz, dedi Yiğit. Hoplaya zıplaya izleri takip ettiler. Yol bir türlü bitmiyordu. Çocuklar çok yoruldular. Ayak izlerini takip etmekten vazgeçeceklerdi ki ta ötede bir kulübe gördüler. Kulübe çok güzel görünüyordu. Geceyi orada geçirebileceklerini düşündüler. Kulübenin önüne geldiklerinde tuhaf bir şeylerin olduğunu anladılar. Çünkü kulübe çocukların bildiği kulübelere benzemiyordu. Bu düpedüz çikolatadan yapılmıştı ve nefis görünüyordu. Cemre neşeyle ellerini çırptı. Yaşasın çikolata kulübe. Hii, kim bilir içi nasıldır. Koşa koşa bahçeyi geçtiler. Çikolata kulübeye birkaç adım kalmıştı. Tam o sırada nereden çıktığını anlayamadıkları bir peri önlerini kesti. Durun çocuklar. Bu kulübe dev anasının kulübesidir. İçeride de Hansel'le Gretel var. Onları vaktinde uyaramadığım için çok üzgünüm. Allah vere de zavallıcıkların başına bir şey gelmese. Dev anası sözü Cemre'yi korkutmaya yetmişti. Peri kızına teşekkür etmeyi bile unuttu. Geri dönerek hızla koştu. Onu yalnız bırakmak istemeyen Yiğit de arkasından gitti. Cemre'ye yetiştiğinde kızcağız nefes nefeseydi. Ucuz kurtulduk, dedi Cemre. Keşke Hansel'le Gretel'i de kurtarabilseydik. Üzülme, onların kurtulduğunu duymuştum. Dev bizi görse hemen kulübeye hapsederdi. Çocuklar devi hatırladıkça heyecanlanıyorlardı. Daha uzağa, daha uzağa gitmek istiyorlardı. Yürüdüler, yürüdüler, bir kükreme sesiyle oldukları yerde durdular. Öyle korkunç bir kükremeydi ki ormanda ne kadar ağaç varsa zangır zangır titriyordu. Hii, çok korkunç, dedi Yiğit. Kaçalım. Önce şu kayanın tepesinden sesin geldiği yere bakalım, sonra kaçarız.
Sürüne sürüne kayanın ucuna geldiler. Aşağısı derin bir uçurumdu. Uçurumun ucunda bir mağara vardı. Aslanın biri mağaranın önünde durmuş mini minnacık tavşanı azarlıyordu. Zavallı tavşanın hali perişandı. Yüzü gözü toz içindeydi ve tüyleri yoluk yoluktu. Aslanın öfkesi bitince tavşan kekeliye kekeliye dedi ki, "Ey ulu aslan, sorma başıma gelenleri. Bu sabah erkenden kalktım, tüylerimi parlattım. Gideyim de aslan efendimize nefis bir kahvaltı olayım dedim. Allah seni inandırsın. Bunun için koşa koşa geliyordum ama düşündüğüm gibi olmadı." Çabuk söyle, ne oldu? Akılsız aslanın biri yolumu kesti. Beni yemeye kalkıştı. Etme aslan kardeş dedim. Ben ormanımızın kralına yem olmaya gidiyorum ama dinlemedi. Seni ben yemeliyim, kralınız da kim oluyor demez mi? Başladık boğuşmaya. Pençesini suratıma öyle bir vurdu ki sormayın, canımı zor kurtardım. Aslan heybetle tavşanın karşısında durdu. Benim ülkemde benim yemeğime göz diken aslan nerede? Çabuk söyle, ona haddini bildireyim. Kralım, isterseniz sizi ona götürebilirim. Tavşan önde, aslan arkada yola çıktılar. Eğlenceli bir macera olacaktı. Çocuklar uzaktan uzağa onları takip etmeye karar verdi. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler. Gitgide derin bir kuyunun başına geldiler. Tavşan uzun kulaklarını dikip, "İşte düşmanınızın yuvası" dedi. Aslan öfkeyle atıldı. Başını kuyuya uzattı. Gerçekten de orada bir aslan duruyordu. Çok kızgındı. Pençelerini açmış, sivri dişlerini çıkarmıştı. Aslan, krallığını tanımayan aslana ders vermek için atladı. Cumburlop kuyunun dibini boyladı. Tavşan kuyunun çıkrığına tutunup kıs kıs gülmeye başladı. "Hak ettiğin cezayı buldun" dedi. Çocuklar tehlikenin ortadan kalktığını anlayınca tavşanın yanına gittiler. Yiğit, "İlahi tavşan kardeş" dedi. "Şu bücür boyunla aslana iyi bir ders verdin." Cemre, "Günah değil mi? Niçin böyle bir zalimlik yaptın?" Tavşan göğsünü gere gere, "Asıl zalim oydu. Çünkü ormandaki su kaynağının başını tutmuş, kimseye bir damla su vermiyordu. Susuzluktan kırılmayalım diye her gün o zalime üç beş hayvan gönderiyorduk. O da afiyetle midesine indiriyordu. Canımızdan bezmiştik. Sıra bana gelmişti. Hem kendi canımı hem de diğer hayvanları zalim aslandan kurtarmak için ben de böyle bir tuzak kurdum. <laughs> Aferin küçük tavşan, aklına hayran kaldım." Tavşan yiğitten övgüler alınca tabanları yağladı, çalıların içinde gözden kayboldu.
Çok komik bir masaldı, dedi Cemre. Devi de, çikolata evi de çoktan unutmuştu. Masal ülkesindeki gezintiye devam ettiler. Bir tepenin üstünden aşağı koşarak iniyorlardı. Yiğit öndeydi. Birden durdu ve elini arkaya atarak Cemre'ye durmasını işaret etti. İkisi de durdular. Yiğit parmağını ileri uzattı, uzaktaki bir yeri göstererek "Dinle bak," dedi. Cemre dikkatli bakınca ağacın dalında tünemiş bir karga gördü. Ağzında da kocaman bir dilim peynir tutuyordu. Biraz beklediler. Çok geçmeden tüylü kuyruğunu sürüye sürüye sivri burunlu bir tilki ağacın altına geldi. Ağzını şapurdata şapurdata. "Aman karga kardeş, sen ne güzel sesli bir kuşsun. Nasıl da özlemişim şarkılarını. Rica etsem bir şarkı söyler misin?" Karga önce tüylerini kabarttı, sonra gururla kanatlarını açtı. Tilki ise durmadan konuşuyordu. "Bülbül bile senin kadar güzel şarkı söyleyemiyor." Karga iyice kabardı, gururlandı, göğüs tüylerini puf diye kabarttı. "Ay hadi lütfen bir şarkı söyle." Tilkinin son sözleri kargayı daha da mutlu etti. Gagasını açtı, daha gak demeden peynir ağzından düştü. Tilki de peyniri kaptığı gibi ormanın yolunu tuttu. <laughs> Bu gerçekten çok komikti. Çocuklar kıkır kıkır güldüler. Aptal karga ise tilkinin ardından baka kalmıştı. Durmadan gak gak diye gaklıyordu. Çocuklar kahkahalar atarak yollarına devam ettiler. Bu orman gerçekten de bütün masal kahramanlarını saklıyordu. Çocuklar nereye gitse önlerine bir masal kahramanı çıkıyordu. Eve dönmek akıllarının ucundan geçmiyordu. Bu ormanda aylarca kalabilirlerdi. El ele tutuştular. Kenarlarında gelincikler açmış ince bir patikadan ilerlediler. Cemre papatyalardan saçına bir taç yapmak için bir demet topladı. Gide gide yedi cücelerin kulübesine geldiler. Baktılar ki cücelerin yedisi de kuyunun başında oturmuş kara kara düşünüyor. O kadar üzgünler ki çocukların geldiğini duymadılar. Yiğit nazikçe selamladı. "Ne oldu ey iyi yürekli cüceler?" diye sordu. Cücelerin en bilgesi Bilge Cüce dedi ki, "Ah ah, başımıza çok kötü bir şey geldi. Sevgili Pamuk Prensesimiz kötü kraliçenin getirdiği sihirli elmayı ısırınca bu dünyadan göçüp gitti."
Cemre bir anda gözyaşlarına boğuldu. Onu bir daha göremeyecek miyiz? Dedi hıçkırarak. Uykucu, camdan bir yatak yaptık, İçinde yatıyor, dedi. Yiğit'le Cemre yavaşça cam yatağın yanına geldiler. Saygıyla eğilip Pamuk Prenses'e baktılar. Zavallı, nefes alıp vermiyordu. Çok acı bir durumdu. Cemre'nin yanakları gözyaşlarından ıslanmıştı. Yiğit de elinin tersiyle yanaklarından süzülen yaşları siliyordu. O sırada nal sesleri duydular. Bir atlı yaklaşmaktaydı. Çok geçmeden gelenin padişahın oğlu olduğu anlaşıldı. Çok yakışıklı biriydi ve avdan dönüyordu. Atını sulamak için kuyunun başına gelirken cam yatağın içinde yatan Pamuk Prenses'i gördü. Kız çok güzeldi. Ay gibi parlıyordu. Padişahın oğlu Pamuk Prenses'in nefes almadığını görünce çok üzüldü. Yedi cücelere dönüp onu alnından öpebilir miyim dedi. Cüceler kederli bir şekilde boyun büktüler. Şehzadeye izin verdiler. Şehzade Pamuk Prenses'i alnından öptü. Aman Allah'ım! İnanılmaz bir şey oldu. Günlerdir nefes almayan kız bir anda canlandı, gözlerini açtı. Hey, görmeliydiniz. Orman bayram yerine döndü. Yedi cüceler sevinçten zıp zıp zıpladılar. Sevgili Pamuk Prensesleri yaşıyordu işte. Büyü bozulmuştu. Şehzade prensesi atının terkisine attı, dört nala sürdü. Giderken de hepinizi düğünüme bekliyorum dedi. Masal makinesinin yolcuları ile yedi cüceler Pamuk Prenses'in düğününe gitmek için yola çıktılar. Az gittiler, uz gittiler. Yolda Zümrüt Anka'ya rastladılar. Zümrüt Anka çocuklara dedi ki, masal ülkesinden gitme vaktiniz geldi. Kaf Dağı'nın kraliçesi Şahmeran gelmeden buradan uzaklaşın. Sonra da çocukları kanadına bindirip masal makinesine götürdü. Eğer o gün Zümrüt Anka olmasaydı zavallı çocuklar Şahmeran'a esir düşebilirlerdi. Masal makinesi eve gitmek üzere havalandığında Yiğit'le Cemre tehlikeyi ucuz atlattıkları için seviniyorlardı. Yol boyunca başlarından geçenleri Çılgın Dede'ye anlattılar. Çılgın Dede de Yavuz'a. Yavuz üşenmedi, çocukların serüvenlerini oturup yazdı. İşte bu okuduğunuz kitap ortaya çıktı. Başka masal ülkelerinde buluşmak üzere, hoşça kalın. Evet, bu masalımız da burada bitti. Şimdi sıra geldi mesajlara.
Ali Deniz Gür, Periliçem sesiniz hep farklı çıkıyor. Ve çok güzelsiniz. Farklı ama güzel demiş parantez içinde. Sihir mi yapıyorsunuz? Ah keşke Ali Deniz, keşke öyle bir sihrim olsa. Ülkünaz, ben seni çok seviyorum. Her gece sizin masallarınızı dinliyorum demiş. Teşekkür ederim Ülkünaz. Dinlemeye devam. Zeyno, Periliçe çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum demiş. Ben de hepinize bu güzel mesajlarınız için teşekkür ediyorum ve bir dahaki masalımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.